Gördüm ki, ben bir yolcuyum. Uzun bir yola gidiyorum, yani gönderiliyorum. Seyyidim olan zat bana tahsis ettiği altmış altından tedricen birer miktar para veriyordu. Ben de sarf edip pek eğlenceli bir hana geldim. O handa bir gece içinde on altını kumara mumara, eğlencelere ve şöhretperestlik yoluna sarf ettim. Sabahleyin elimde hiçbir para kalmadı. Bir ticaret edemedim. Gideceğim yer için bir mal alamadım. Yalnız o paradan bana kalan elemler, günahlar ve eğlencelerden gelen yaralar, bereler, kederler benim elimde kalmıştı. Birden ben o hazin halette iken orada bir adam peyda oldu, bana dedi: Bütün bütün sermayeni zayi ettin, tokada da müstehak oldun. Gideceğin yere de müflis olarak elin boş gideceksin. Fakat aklın varsa tevbe kapısı açıktır. Bundan sonra sana verilecek baki kalan on beş altından her eline geçtikçe yarısını ihtiyaten muhafaza et. Yani gideceğin yerde sana lazım olacak bazı şeyleri al. Baktım nefsim razı olmuyor. Üçte birisini dedi. Ona da nefsim itaat etmedi. Sonra dörtte birisini dedi. Baktım nefsim müptela olduğu adetini terk edemiyor. O adam hiddetle yüzünü çevirdi, gitti. Birden o hal değişti. Baktım ki ben tünel içinde sukut eder gibi bir süratle giden bir şimendifer içindeyim. Telaş ettim. Fakat ne çare ki hiçbir tarafa kaçılmaz. Garayipten olarak o şimendiferin iki tarafında pek cazibedar çiçekler, leziz meyveler görünüyordu. Ben de akılsız acemiler gibi onlara bakıp elimi uzattım. O çiçekleri koparmak, o meyveleri almak için çalıştım. Fakat o çiçekler ve meyveler dikenli mikenli, mülakatında elime batıyor, kanatıyor, şimendiferin gitmesiyle mufarakatinden elimi parçalıyorlar, bana pek pahalı düşüyorlardı. Birden şimendiferdeki bir hademe dedi: Beş kuruş ver, sana o çiçek ve meyvelerden istediğin kadar vereceğim. Beş kuruş yerine elin parçalanmasıyla yüz kuruş zarar ediyorsun. Hem de ceza var. İzinsiz koparamazsın. Birden sıkıntıdan ne vakit tünel bitecek diye başımı çıkarıp ileriye baktım. Gördüm ki tünel kapısı yerine çok delikler görünüyor. O uzun şimendiferden o deliklere adamlar atılıyorlar. Bana mukabil bir delik gördüm. İki tarafında iki mezar taşı dikilmiş. Merakla dikkat ettim. O mezar taşında büyük harflerle Said ismi yazılmış gördüm. Teessüf ve hayretimden eyvah dedim. Birden o han kapısında bana nasihat eden zatın sesini işittim. Dedi, aklın başına geldi mi? Dedim, evet geldi. Fakat kuvvet kalmadı, çare yok. Dedi, tevbe et, tevekkül et. Dedim, ettim. Ayıldım. Eski Said kaybolmuş, yeni Said olarak kendimi gördüm.
İşte o vakayı hayaliyeyi Allah hayretsin bir iki kısmını ben tabir edeceğim. Sair cihetleri sen kendin tabir et. O yolculuk ise alemi ervahtan, rahm-ı maderden, gençlikten, ihtiyarlıktan, kabirden, berzahtan, haşirden, köprüden geçen ebedül abad tarafına bir yolculuktur. O altmış altın ise altmış sene ömürdür ki bu vakayı gördüğüm vakit kendimi kırk beş yaşında tahmin ediyordum. Senedim yok. Fakat baki kalan on beşinden yarısını ahirete sarf etmek için Kur'an-ı Hakîm'in halis bir tilmizi beni irşad etti. O han ise benim için İstanbul imiş. O şimendifer ise zamandır. Her bir yıl bir vagondur. O tünel ise hayatı dünyeviyedir. O dikenli çiçekler ve meyveler ise lezaiz-i nameşruadır ve lehviyat-ı muharremedir ki, mülakat esnasında tasavvuru zevaldeki elem kalbi kanatıyor, mufarakatinde parçalıyor, cezayı dahi çektiriyor. Şimendifer hademesi demişti, beş kuruş ver, onlardan istediğin kadar vereceğim. Onun tabiri şudur ki, insanın helal sayı ile meşru dairede gördüğü zevkler, lezzetler, keyfine kafidir, harama girmeye ihtiyaç bırakmaz.